Biz bu dijital dönüşüm yolculuğunda değer yaratırken aslında bütün çalışanlarımızı, bütün fonksiyonlarımızı, bütün lokasyonlarımızı kapsamayı hedefledik. Her ne kadar lastik üretimi çok detay teknik bilgi gerekse ve bu bizim ana işimiz olsa da bizim odağımız daha yenilikçi çözümlerle birlikte değişen mobilite dünyasına uçtan uca hizmetler sunmak. Yapay zeka <clears throat> bir girdiği alan arkada onu farklı teknolojilerle işleyip, bir zeka ile işleyip karar verip bir çıktı üreten teknoloji diyebiliriz. Biz bütün bu dijitali, teknolojiyi aslında biz ayrı bir şeye konumlandırmadan, bir ayrı bir stratejiymiş gibi düşünmeden bütün bu önceliklerin içerisine gömmeye çalıştık. Sadece teknoloji için teknoloji değil, biz bu teknolojileri nasıl içselleştirebiliriz? Şirket ana hedeflerini desteklemek için nasıl kullanırız ona odaklandık. Brisa çok kompleks ve büyük bir şirket. Ve içeride gerçekten fazlaca böyle el oyalayan manuel işler de var. Her ne kadar birçok sistemimiz olsa da. Buralarda bir iyileşme fırsatları gördük. Bununla birlikte <clears throat> bilgi teknolojileri bölümümüzle birlikte farklı bölümlerle çeşitli çalıştaylar yaptık. Hem onlara teknolojiyi anlatmak hem de oralardaki fırsatları anlamak adına. Burada aslında birçok departman, birçok farklı fonksiyon bu konuyla ilgilendi. Sonra bununla ilgili proje ekibimiz süreci uçtan uca videoya çekerek gerçekten o çalışan ne yapıyor <clears throat> onu anlamaya çalışıp sonrasında da bunu bizim robotumuza nasıl yaptırabiliriz onu tanımlamaya başladık. Bununla ilgili senaryolar da gitgide artmaya başladı ve biz olabildiğince farklı fonksiyonlardan yapmak istedik ki içeride farkındalık da artsın. Şimdi kısa ismi RPA olan Robotic Process Automation, Türkçesi robotik süreç otomasyonu olan teknoloji son birkaç yıldır çok ciddi anlamda şirketler üzerinde etkisini göstermeye başladı. Aslında bu RPA dediğimiz robotik süreç otomasyonu şu işi yapıyor. Herhangi bir çalışanın bilgisayar başında yaptığı hemen hemen tüm işi bu robota yaptırabiliyorsun. Bu bir yazılım. Buna da aslında bizim Yapay zeka temelli artık metal yaka iş arkadaşımız dediğimiz Robi ismini verdik. Bu şekilde başladı. Robi'nin yetkinliklerinden bir tanesi de aslında iletişim kurabilmesi, yazılı ve sözlü olarak. Bu da ona sonradan kazandırdığımız yetkinliklerden bir tanesi. Anlık olarak, ekip olarak haberleşmeyi, dosya paylaşımı, birlikte çalışmayı sağlıyor. Yazışarak veya görüntülü konuşabiliyorsunuz. Bildiğimiz kadarıyla da bütün bu teknolojileri bir arada kullanan da ilk şirketlerden bir tanesiyiz. Bugün bir satış yöneticimiz yoldayken tabii hani sesli konuşarak Robi'ye bayinin ismini söyleyip durumu nedir diye konuşarak karşılığında da Robi ona sesli şekilde bilgileri okuyor. Sanki bir asistana sorar gibi.
OK Google, bayi bilgisi.
30 Bu yıl 8 kez ziyaret edilmiş, borç bakiyesi 146.036 TL'de.
205 55 16 Snow Ice var mı?
Hemen soralım. OK Google, 212 900 stok bilgisi.
12 adet stok var, bakiye 0, fiyat 449,00, askı yok, kota açık, opsiyon 0, bu ay içerisinde üretim yapılmayacaktır. Başka yardımcı olmamı istediğin bir konu var mı?
Teşekkürler. OK Google, bayi ziyareti girer misin?
Ziyaret başlangıç tarihini ve saatini söyler misin?
11.
Tarih giriniz.
Bugün.
Toplantı kaç saat sürecek?
1 saat.
Açıklama ne olacak?
Bayinizle borç durumu görüşüldü.
Hiç artık böyle sisteme gireyim, alayım veya ben size 2 gün sonra dönüş yapayım bu konuda demesine gerek kalmıyor. Anında istediği bilgiyi alabiliyor. Özellikle chatbot teknolojisini kullanırken biz çalışanlara ayrı bir platform, ayrı bir uygulama daha tanıtmak istemedik. Onun yerine çok basit, zaten her gün kullandıkları cep telefonları üzerinden Robi ile konuşmasını sağladık. Robi'nin gelişen yetkinliklerinden bir tanesi de görüntü işleme ve OCR teknolojisiyle aslında gördüğünü de yorumlayabilmesiydi. Böylece aslında biz Robi'nin bu teknolojiyi de öğrenmesini sağladık. Zamanla ona da öğrettikçe artık daha zor durumlarda da doğru karar verebiliyor. Arka tarafta da bir analitik yapımız vardı. Aslında içeride şirkette üretilen bütün verileri işleyip oradan bir sonuç çıkaran bir yapımız. Gerekli yerlerde bunu da kullandırdık. Böylece artık Robi'yi daha donanımlı, daha farklı teknolojileri kullanan bir yapay zeka haline getirmeyi başardık. Şu anda 22 tane proje hayata geçti. Bu şu demek, <clears throat> 22 tane süreci artık biz robotlarla yönetiyoruz demek. Manuel işleri bir yazılıma yaptırınca bir kere daha hızlı olması mümkün oluyor.
Kesinlikle. Burada da %50'den %98'e kadar varan verim fırsatları var. Bu oran genelde %50 ile %50'den az olduğunu görmedik. %50 ile %98 arasında bir iyileşme oluyor. Bir diğeri manuel yapılınca bazen hata yapma olasılığı oluyor. Bunu robota yaptırınca o olasılıklar düşüyor. Bir diğer katkısı da bir çalışanın daha katma değerli işlere odaklanmasına fırsat veriliyor. Yani bir rapor hazırlamak, bir dosya hazırlamak yerine aslında onun içerisindeki bilgiyi analiz etme fırsatı veriyoruz. Bir de birçok kişi sürekli aynı işi, aynı manuel, az ya da katma değersiz işi yapmayı tercih etmez. Ve bu da bir süre sonra bir artık çalışan memnuniyetsizliğine dönüşme riski oluyordu. Biz bunları da robota yaptırarak artık oradaki riski de azalttığımızı düşünüyoruz. Çalışanlar da şunu gördü. Aslında bu otomasyon, bu robot bizim için bir tehdit değil. Ve gerçekten de çalışan sayısını azaltmak için kullanmıyor şirket bunu. Robi bugüne kadar tabii her geçen saniye bu sayı artıyor ama 15.000 kez çalışmış durumda. 335 saat çalışmış aslında. Çalışanın vaktinden kazandırdığı süre bunun kat ve kat daha fazlası. Böyle olunca birçok departmanda artık kullanılmaya başlayınca insanlar da hani Robi ya da bu robot ne yaparı daha iyi anlamaya başladılar. Böylece hatta bizim dijital dönüşümümüzün de bir elçisi oldu diyebilirim bir anlamda. Çünkü herkes artık Robi diyebiliyor. Kendi yaptıkları işte eğer verimsiz gördükleri bir nokta varsa ya bunu Robi yapabilir mi diye bize geliyorlar direkt. Şimdi Robi ile çalışan birçok sürecimiz var şu an ve bu da artarak devam ediyor. Fakat biz bunu çok daha Brisa'da kalıcı kılmaya çalışıyoruz. Tabii bu teknoloji de gitgide evrilecek. Artık şirketin çevikleşmede, otomasyonda kullandığı ana araçlardan biri olmasını istiyoruz. Bunu sağlamak için de özellikle arka planda bu işin teknolojinin kurumsal hafızasını geliştirmek önemli diye düşündük. Robi'nin RPA projelerinin proje yönetimi ve işletmesiyle ilgili bir standart dokümantasyon oluşturduk. Bunu da şirket standartları arasına koyduk. Bir taraftan şeylerle ilgili her bir proje, yürütülen süreç, her bir teknolojiyle ilgili bir anlamda bir metadata oluşturduk. Bu da yine kurumsal hafızamıza katkıda bulundu. Şimdi bu dijital dönüşüm hikayemizle birlikte Robi'nin de katkısıyla aslında birçok ödüller aldık sektörden. Hani bu şekilde bizim için de bir aslında taçlandırma oldu. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Bridgestone dünyası içerisinde hem bölgesel hem de global anlamda yönetim temelleri kategorisinde birincilik ödülüne layık görüldük. Aslında biz RPA ile birlikte bile bir süreci ele aldığımızda öncelikle o süreci daha nasıl yalınlaştırabiliriz ona bakıyoruz. Yani sadece mevcuttaki durumu RPA'ya uygulayalım demiyoruz. Hani olabildiğince o siloları ortadan kaldırıp süreçlerin daha hızlı ve şirketin daha çevik hale gelmesi için uçtan uca birçok konuyu bu şekilde ele aldık. Aslında bu Dijital dönüşüm yolculuğumuz içerisinde birçok değer fayda yaratırken çalışanlarımıza, iş süreçlerimize verimlilik anlamında bir taraftan rekabet avantajı da yarattığımızı düşünüyorum. Çünkü bu çalışmalar sonrasında <clears throat> hem organizasyon olarak değişen pazar ve rekabet şartlarına daha hızlı adapte olabilmeyi ve yanıt verebilme fırsatı bulduk. Bir taraftan da hani gerçekten hem bayilerimize hem müşterilerimize hızlı ve doğru bilgi sağlayarak bir rekabet avantajı yaratabildiğimizi düşünüyorum. Bugün Robi'nin hayata geçmiş olması ve bizim bu şekilde artık başarılarımızdan bahsediyor olmamıza imkan veren, gece gündüz farklı kaynaklardan bilgiler toplayarak teknolojinin oluşmasını sağlayan bilgi teknolojileri bölümümüze candan teşekkür ederim. Bahsettiğim gibi birçok farklı bölümle birlikte çalıştık. Gerçekten çok köklü bir dönüşüme imza attığımızı düşünüyorum. Bunun da arkası gelecek. Eminim bununla birlikte daha güzel işlere imza atacağız.
Soru 1. Brisa'nın 2018'de şirket içi süreçlerde denemeye başladığı RPA ve diğer yapay zeka uygulamaları nelerdir? Bu dijital dönüşümün şirkete getirdiği rekabetçi kazanımları özetleyiniz. Soru 2. Şirketlerin RPA'yı uygulamaya koymaları neden zordur? Brisa'daki RPA uygulamalarını hatırlayarak şirketin stratejilerinde RPA kullanımının hangi aşamada olduğunu tartışınız. Soru 3. Pazar lideri markaların lider pozisyonlarını koruyabilmek için uyguladıkları stratejiler nelerdir? Brisa 2018 ve 2019'da bu stratejilerden hangilerini uygulamaya koymuştur?